Bu Nasıralılar İncil'inde, Thomas İncil'inde şunlar var. Thomas İncil'inden bir örnek verelim. Mesela Kur'an-ı Kerim'de suresini de söyleyelim. Ali İmran suresinin 49. ayetine Müslümanlar baksınlar.
Ali İmran 49.
Thomas İncil'inde İsa Mesih küçükken daha 5 yaşları civarında bir sebt günü demiştik ki İsa Yahudi idi.
Hı hı.
Ve hayatı boyunca da mücadele ettiği kitle Yahudi hahamlarıydı. Onları neyle suçluyordu? Siz Musa'nın şeriatını bozdunuz. Kendisi Musa'nın şeriatının fazlalıklardan arındırılmasını, eksikliğinin tamamlanmasını söylüyordu. Misyonu buydu. Yani bir nevi Musa şeriatının reformatörüydü.
Hı hı.
Mesela bu geçen Thomas İncil'inde İsa'nın çocukluğundan bahseder. Bir sebt günü. Yani bilmeyen dinleyicilerimiz için açıklayalım sebt günü nedir? Cumartesi günü Yahudiler buna yevmüs sabt diyorlar. Sebt günü, dinlenme günü Türkçesi. Nedir bu? Tanrı Yahova Yahudilere göre kainatı 6 günde yaratmış.
6 günde ya. 7. günde istirahate çekiliyor.
Bir günde atmosferi yaratmış, bir günde gezegenleri yaratmış, bir günde dünyanın kara kısmını yaratmış, bir günde işte suları, okyanusları yaratmış, sonra ağaçları ve kuşları. 6. günü bitirmiş, 7. günü istirahat etmiş Tanrı Yahova. Bir Yahudinin en fazla riayet ettiği şey bu sebt günüdür. Sebt gününde ne yapar? Perşembe günü ikindiden sonra güneşin batmasına yakın sebt günü başlar. O gün Yahudi yemez, içmez, sigara içmez, para saymaz, yere düşen bir şeyi eliyle alıp kaldırmaz, asansörün düğmesine basmaz vesaire böyledir. İsa, küçük İsa 5 yaşında çamurla oyun yapıyor, kuş maketleri yapıyor çamurda. Bunu hahamlar görüyorlar. Kudüs gibi bir yerde Yusuf'a, yani babalı Dülger Yusuf'a diyorlar ki, bu çocuğu terbiye et, bizim inançlarımızla alay ediyor. Bugün sebt günü olduğunu bilmiyor mu? Ona sebt gününü öğret diyorlar. Yusuf da derhal gelip İsa'ya müdahale ediyor. Bırak diyor onları. İsa diyor ki kuşlara uçun hadi gidin diyor. Deyince o çamurdan kuşlar canlanıyorlar ve uçuyorlar.
Can buluyor.
Bu Thomas İncil'inde anlatılan 20. yüzyılda ele geçen birkaç sayfasında bu İsa'nın gerçek Havarileri, takipçileri vesaire bunlar. Ve bu şimdiye kadar bilinmiyordu. Bu kuş meselesi. Kur'an-ı Kerim'in Maide Sure, Ali İmran Suresinin 49. ayetine bakın. İsa'nın kuşlara can verdiği. Batılı bir bilim adamı dedi ki bu benim Müslüman olmam için yeter dedi. Kur'an dedi bunu uyduramaz, kehanet yapamaz dedi. Bu bugüne kadar bilinmiyordu dedi ve bu ortaya çıktı. Yine mesela 5 yaşındayken bazı öğretmenler diyelim, Yahudi öğretmenler, bilginlerle tartıştığını çocukken bu Thomas İncil'inin 3. ve 8. bölümlerinde yer alır. Kur'an-ı Kerim'in de Ali İmran suresinin gene 46. ayeti de bununla ilgilidir. Yine daha çocuk yaştayken ölüleri diriltmesi, ama kör olan insanları iyileştirmesi gene Ali İmran'ın 49. ayetinde geçer. Thomas İncil'in 9, 10, 17, 18 bölümlerinde geçer. Bunlar yeni bulunmuş İncil parçalarıdır ve bu ifadeler, Kur'an bu ifadeleri de bugüne kadar Hristiyan kitapların hiçbirisinde, ne İncil'lerde ne kilise tarihlerinde yer almıyordu. Bunlar yeni bulundu ve Kur'an'daki bilgilerle bunlar örtüştüler. Yani Müslüman bilim adamları böyle efsanevi şeylerle uğraşacaklarına bu tür ciddi şeyleri alıp Kur'an'la onu şey